Soru bir. Bakalım ne diyor? P H değeri P O H değerinin altı katı olan sulu çözeltinin sıcaklığı yirmi beş santigrat derecedir. Buna göre bu çözeltiyle ilgili. Sevgili çocuklarım hatırlayın. Suyun otoiyonizasyonunda şunu gördük ki biz. Bir e, sulu çözeltinin yirmi beş santigrat derecede P H artı P O H değeri her zaman kaça eşitti? on dörde. Ve P H değeri P O H'ın altı katıymış. Doğru mu? O zaman ben şuraya X dersem şurası altı X olur mu? Yani P O H'a X dersek şurası altı X oldu. X şurası altı X oldu. Toplam yedi X eşittir kaç diyeceğiz? on dört X eşittir kaç geldi gençler? iki geldi. Yani P O H'ı iki, P H'ı kaç? on iki mi geldi gençler? Bu durumda O H derişimi dediğimiz derişim eşittir on üzeri eksi ikidir. H artı derişimi dediğimiz derişim ise on üzeri eksi on ikidir. Yani çözelti baz çözeltisidir. Peki buna göre bu çözeltilerin hangileri doğrudur? Derişimi bir molar ise çözelti e, elektriği az iletir. Gençler şimdi bu bazımız B O H gibi bir bazımız olsun. B O H bazı B artı artı O H eksi şeklinde iyonlarına ayrışacak mı? Evet hocam. E peki çözeltinin derişimini bir molar alırsan buradaki O H derişimi kaç çıkar? bir molar olur eğer kuvvetli ise. Ama buradaki O H derişimini kaç bulduk biz? on üzeri eksi iki. Yani demek ki yüzde yüz iyonlarına ayrışmamış. Yani bu vatandaş eğer çözeltinin derişimi bir molar olursa zayıf baz olur. Bu durumda da çözeltinin elektriksel iletkenliği düşüktür. Birinci ifade doğru. Bir değerli ve derişimi on üzeri eksi iki molar ise zayıf bazdır. E şimdi buraya on üzeri eksi iki koyuyorum. Tamam. Şunları çizdik. Peki buraya on üzeri eksi iki koyarsam yüzde yüz iyonların ayrışması lazım ki O H iyon derişimi on üzeri eksi iki olsun. E dolayısıyla da bunun kuvvetli olması gerekir. Dolayısıyla da zayıf baz ifadesi yanlış. İki değerli ve derişimi beş çarpı on üzeri eksi üç ise suda yüzde yüz iyonlaşma yüzdesi çok düşüktür demiş. Hemen bakıyorum yine tekrarlıyorum bak. B O H bu sefer iki değerli olacak iki. Buradan B artı artı o iki tane O H eksi. E peki çözeltinin derişimi burası kaç? on üzeri eksi iki bulduk. Burası kaçmış? beş çarpı on üzeri eksi üçmüş. Peki iki katı değil mi gençler? Yani bak buradan bir, burası iki. beş çarpı on üzeri eksi üçü iki ile çarparsam on üzeri eksi iki. Bu durumda da yüzde yüz iyonlarına ayrışmış demektir. E yüzde yüz iyonlarına ayrışma çok düşük değil. Hatta en fazla zaten yüzde yüz iyonlarına ayrışabilir. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız Adana, yani yalnız birdir. Soru iki. Bakalım ne diyor? sıfır nokta iki molar H N O üç dört yüz mililitre, sıfır nokta bir molar baryum hidroksit iki yüz mililitre. Yukarıda kaplardan X kabı azar azar Y kabına aktarılıyor. Burası ne yapıyormuşuz? Buraya aktarıyormuşuz. Bu çözelti asit çözeltisi. Burada baz çözeltisi var. Ne reaksiyonu gerçekleşecek? Nötralleşme. Peki şuradaki yani X çözeltisindeki H artının mol sayısını hesaplayacak olursam nasıl yapıyordum? Molaritesi çarpı hacmi çarpı tesir değerliği yapıyordum. Yani sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta dört çarpı tesir değerliği bir. Kaç çıkar? sıfır nokta sıfır sekiz mol var burada H artı.
Peki Y çözeltisindeki O H'ın derişim mol sayısını hesaplayalım. Aynı formülden molaritesi sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta iki çarpı tesir değerliği kaç bakın arkadaşlar? iki. Kaç geldi? sıfır nokta sıfır dört. Tamam. Buna göre hangisi yanlıştır? iki yüz mililitre H N O üç ilave edildiğinde eşdeğerlik noktasına ulaşılır. Bak şurayı sıfır nokta dört aldık ya, tamamını değil yarısını ilave et diyor. Peki yarısını ilave ettiğim zaman yani birinci şıktaki H artının mol sayısı kaç gelir? sıfır nokta iki çarpı iki yüz mililitre ilave ettik. sıfır nokta iki çarpı birden sıfır nokta sıfır dört. E, O H'ın mol sayısına eşit mi? Evet hocam. E, dolayısıyla da eşdeğerlik noktası H artının O H'a eşit olduğu noktaydı. Onun için A şıkkı doğru. yüz mililitre H N O üç çözeltisi eklendiğinde pH büyüktür yedi. Bak sıfır, e, iki yüz mililitre ilave ettiğimizde tam nötrleşiyor. E, daha az ilave edersem daha ortam baz olur değil mi? Bu çözelti daha baz olur. E, dolayısıyla da pH'i yediden büyük olur. İkinci ifade doğru. üç yüz mililitre H N O üç ilave edildiğinde tampon çözelti oluşur demiş. İyi de kardeş bak hele, tampon çözelti oluşabilmesi için ne olması lazımdı? Zayıf asit ya da zayıf baz olması lazımdı. Bir de onun tuzu olması lazımdı. Tamam, burada tuz oluşur ama zayıf asit ya da zayıf baz yok. İkisi de kuvvetli arkadaşlar. Onun için cevabımız yani yanlış olan Ceyhan. Diğerlerine de bakalım. iki yüz elli mililitre H N O üç ekledik. Bak iki yüz mililitre ilave ettiğimizde pH'i yedi bulmuştuk. Tam eşdeğerlik noktasına gelmişti. E iki yüz elli ilave edersen daha fazla olur H artı. Dolayısıyla da çözelti asit olur. pH yediden, e, P O, pH yediden küçük olur. P O H yediden büyük olur. Dolayısıyla bu ifade doğru. H N O üç çözeltisinin tamamı aktarıldığındaki gördüğünüz üzere sıfır nokta sekize sıfır nokta dört H artı daha fazla olduğu için H artı derişimi O H'tan daha büyük olur ifadesi de doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır. Soru üç. Bakalım ne diyor? yirmi beş santigrat derece sıfır nokta bir molar H X çözeltisinin iki yüz mililitresinin H artı iyon derişimi on üzeri eksi dört molardır. Bak şimdi. H X iyonlarına ayrıştı. H artı artı X eksi. Eğer bu kuvvetli olsaydı çözelti derişimi sıfır bir ya, tamamı iyonlarına ayrışsaydı H artı on üzeri eksi bir olurdu. Yani sıfır bir olurdu. Demek ki tamamen iyonlarına ayrışmamış. Ne yapıyorduk? Başlangıç tepkime denge diyorduk ki bu zayıf bir asit olduğu aşikar, denge kurulacak. Şöyle ki burası sıfır nokta bir molar. Bunlardan başlangıçta yok. Bir miktar iyonlarına ayrıştı ve ayrıştığında on üzeri eksi dört bundan. E, dolayısıyla katsayılar aynı olduğu için bundan da on üzeri eksi dört iyonlar e, oluşturmuştur. Ve buradan da on üzeri eksi dört molarlık iyonlarına ayrışmıştır. Peki geriye kalan buradan sıfır nokta bir eksi on üzeri eksi dört. Buradan on üzeri eksi dört. Buradan on üzeri eksi dört mü? E şimdi K A'sını hesaplayacak olursak ürün bölü giren. Şunu ihmal ediyorduk. on üzeri eksi sekiz bölü on üzeri eksi birden. O da eşittir on üzeri eksi yedi. Yani birinci ifade doğru.
Su ilavesiyle H artı derişimi artar. Bakın gençler, bir çözeltiye su ilave ederseniz o çözeltinin içerisindeki bütün türlerin derişimi azalır. Bunu dengeden de hatırlayın. Neden? Çünkü su ilave etmekle sulu çözeltinin hacmi artar. Hacmi arttığı zaman içerideki maddelerin çözünmüş maddeler, bu ister iyonlarına ayrışmış kısmı olsun, ister iyonlarına ayrışmamış bölümü olsun, hiç fark etmez. Sonuçta çözünmüşse sunun içerisinde hacim arttığı için derişimleri azalacaktır. Dolayısıyla bu ifade yanlış. İyi de hocam denge ürünlere kayar. Doğru, denge ürünlere kayar. Ama hacmi ilk arttırdığından dolayı H artının derişimi azalır. Sonra bir miktar artar ama başlangıçtakinden daha küçük olur. İyonlaşma yüzdesi yüzde sıfır birdir. Nereden bulacağız? Şuradan sıfır bir molarda ne kadar iyonlarına ayrıştı? on üzeri eksi dört. Yüzde x diyeceksiniz gençler. Buradan x dediğimiz değer yüzde sıfır nokta bir gelecektir. Üçüncü ifade doğru. P O H değeri ondur. E, pH değerini H artıya göre hesaplıyorsun. H artı derişimi on üzeri eksi dört ise eksi logaritmasını alırsan pH'i kaç gelir arkadaşlar bu çözeltinin? dört. E, pH'i dört ise toplamı on dört olacağı için doğru. sıfır nokta beş molar dört kırk mililitre K O H ile tam nötralleşir. Peki buradaki H artıyı hesaplıyorum hemen. sıfır nokta beş çarpı hacim sıfır nokta sıfır dört çarpı tesir değerli bir. O da ne yapar? sıfır nokta sıfır iki yaptı. Sevgili çocuklarım, geldim buraya H artı derişimi. Şimdi öğrenci burada şuraya göre hesaplama yapabiliyor. Ama ben bunu önceki soru çözümlerinde de söyledim. Sevgili gençler, bir elimizde zayıf asit var ya, ilave edeceğimiz baz çözeltisi sadece iyonların ayrışmış kısımla reaksiyona girmez. Ayrışmamış kısımla da reaksiyona girer. Dolayısıyla da ben ne yapacağım? Toplam başlangıçtaki şuradaki H artının mol sayısını bulacağım. Peki bu durumda H artının mol sayısı ne çıkar? Molaritesi sıfır nokta bir çarpı hacmi sıfır nokta iki çarpı tesir değerliği bir. O da sıfır nokta sıfır iki. Gördüğünüz üzere eşit çıktı. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız Bursa'dır. Soru dört. Bakalım ne diyor? bir molar X O H. E, bunlar baz. pH'i on üç ise P O H'ı kaçtır gençler bu vatandaşın? P O H'ı birdir. Bu vatandaşın P O H'ı ikidir. Yalnız dikkat et. Eğer bu birincisi X O H dediğimiz değer, hatta şuralara O H derişimlerini de yazayım bak. O H derişim burası sıfır nokta birdir. Burası sıfır nokta sıfır birdir. Peki X O H'da X artı artı O H eksi mi? Çözelti derişimi kaç? bir molar. Eğer kuvvetli olsaydı tamamı iyonlarına ayrışırdı. bir molar O H oluşurdu. Ama burada ne kadar oluşmuş? sıfır bir. Demek ki bu zayıf bir baz. Geldim Y O H'a. Y O H'ın iyonlarını ayrıştırıyorum. Y artı artı O H eksi. Şu zayıf baz olduğu için burada ne kuruldu? Denge kuruldu. Şurada ise bak burasının derişimi sıfır nokta sıfır bir. Hesapladığımız O H derişimi de sıfır nokta sıfır bir. Demek ki bu yüzde yüz iyonlarına ayrışmış. Dolayısıyla da bu kuvvetli bazdır gençler.
Aynı sıcaklıkta K B değerleri X O H büyüktür Y O H'tır. Yalan. Neden? Çünkü ne kadar fazla iyonlarına ayrışıyorsa oluşan ürün o derece yüksektir. Bazlık sabiti o derece fazladır. Her iki çözeltide H artı iyonu bulunmaz. Bu da yalan. Neden? E çünkü bütün sulu çözeltilerde muhakkak ama muhakkak H artı bulunmak zorunda. Neden? Çünkü H artı ile O H çarpımı on üzeri eksi on dörde eşittir. Y O H yüzde yüz ayrışır. Evet. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Ceyhan, yani yalnız üçtür. Soru beş. Bakalım ne diyor? yüz mililitre lityum hidroksit çözeltisinin sıfır nokta beş molar H C L O dört çözeltisi ile titrasyonuna ait grafik yukarıda verilmiştir. Sevgili gençler bak, çözelti başlangıçta ne? Baz çözeltisi değil mi? Lityum hidroksit çözeltisi. Ve pH'ı kaç verilmiş? bir verilmiş. Pardon, P O H'ı. E, P O H'ı bir ise O H derişimi kaçtır gençler bu vatandaşın? O H derişimi on üzeri eksi bir yani sıfır nokta bir molardır. Peki çözelti şimdi sıfır nokta bir molar ve yüz mililitre. Bunun üzerine H C L O dört ilave ediyoruz. Ve X mililitre ilave ettiğimizde pH yedi gelmiş. Peki o zaman bu önce çözeltideki baz çözeltisindeki O H'ın mol sayısını hesaplayacak olursak nasıl? Molarte çarpı hacim çarpı tesir değerli yapıyorduk hatırlarsanız. E peki ne diyeceğiz? sıfır nokta bir çarpı hacim yüz mililitre sıfır nokta bir çarpı tesir değerliği bir. O da eşittir sıfır nokta sıfır bir. E peki X mililitre ilave ettiğimizde tam nötralleşme gerçekleşmiş ya. O zaman H artının mol sayısına gelince bu çözeltiden gelen çözeltinin derişimi sıfır nokta beş çarpı X çarpı tesir değerliği bir. O da eşittir sıfır nokta beş x. E buradan x dediğimiz bu ikisinin çarpımı birbirine eşit olacak. Yani eşittir sıfır nokta sıfır bir diyebiliriz. X dediğim ne gelir gençler buradan? sıfır nokta sıfır iki yani yirmi mililitre gelecektir. Y değeri iki bin mililitredir demiş. Bir kere X değeri ile ilgili X değeri yirmidir. Evet doğru. Lityum hidroksit çözeltisinin başlangıç derişimi sıfır nokta sıfır birdir. İşte bu ifade yanlış arkadaşlar. Çünkü sıfır nokta bir olacak. Peki ha doğrudur soruyoruz zaten bize. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Diğerlerine de bakalım. Şu ifade yanlıştı. Y değeri iki bin mililitredir. on üç olması için bir kere iki bin nere yirmi nere bakalım yine de. Bundan iki bin ilave edersek yani e, iki litre ilave etmiş oluruz. sıfır nokta beş çarpı iki çarpı bir. Bu neyin mol sayısı? Asitten gelen H artının mol sayısı. Ne yapar arkadaşlar o da? bir mol yapar. Bazdaki O H'ın mol sayısı ne kadar yapmıştı? sıfır nokta sıfır bir. E birden sıfır nokta sıfır biri çıkarırsak ne yapar arkadaşlar? E, iki nokta doksan dokuz yapar. Bölü toplam hacim ne diyeceğiz? iki nokta bir diyeceğiz. Ve bu değer yaklaşık bir molar civarında çıkar ama net bir değer on üç olmaz arkadaşlar. Bu ifade yanlış. on mililitre H C L O dört ilavesi, e, ilave edildiğinde tampon çözelti oluşur. on mililitre şuralara bir yere gelir değil mi? yediden daha küçük bir değer bulursun. Ama tampon olabilmesi için zayıf asit ya da zayıf baz olması lazım. Bunların her ikisi de kuvvetli. bir A grubunun bazı kuvvetli. H C L O dört ise periyodik tabloda en kuvvetli asit. Dolayısıyla bu da olmadı.
Ee, yirmi litre H C L O dört ilave edildiğinde çözeltide oluşan tuz hidroliz olur. Hidroliz olabilmesi için de ya asidik tuz olması lazım ya da bazik tuz olması lazım. Bunun olabilmesi için de asit ya da bazın zayıf olması lazım. Yine değil arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Soru altı. Bakalım ne diyor? yirmi beş santigrat derecede O H eksi bölü H artı on üzeri eksi iki olan H A çözeltisi ile ilgili. Şimdi biliyorum ki ben H artı derişimi ile O H derişimi çarpımı neye eşit gençler? on üzeri eksi on dörde eşit. Bölümleri de on üzeri eksi ikiymiş. Demek ki buraya on üzeri eksi sekiz verirsen, şuraya on üzeri eksi altı verirsen çarpımlar on üzeri eksi on dört etti ve on üzeri eksi sekiz bölü on üzeri eksi altı ne yapar arkadaşlar? on üzeri eksi iki yapar. Dolayısıyla da çözeltimiz bu. E bu durumda H artı O H'tan büyük oldu mu? Evet. Dolayısıyla da çözelti ne çözeltisi oldu? Ha, zaten aşağı çözeltisi demiş. Asit çözeltisi gençler. Asit çözeltisi oldu. Peki çarpımlar on üzeri eksi yedidir demiş. Hayır, yalan, on üzeri eksi on dört. Çözelti derişimi on üzeri eksi iki molar ise. Şimdi bak, bu çözelti H A mı gençler? İyonlarına ayrıştı. H artı artı A eksi. Tamam. Zayıf asit olduğu için ne kuruldu? Denge kuruldu. Peki gençler şimdi burası on üzeri eksi iki molar ise on üzeri eksi iki molar ise normalde yüzde yüz iyonlaşsaydı H artı derişimi kaç olurdu? on üzeri eksi iki. Ama buradaki H artı derişimini kaç bulduk? on üzeri eksi altı. Ha, o zaman ne yapıyorum? Başlangıç tepkime denge yapıyorum. Yani zayıf. Buradan on üzeri eksi altı oluştuysa bundan da on üzeri eksi altı. Bundan da on üzeri eksi altı iyonlarına ayrıştı. E peki on üzeri eksi ikide on üzeri eksi altısı iyonlarına ayrışıyorsa yüzde x derim arkadaşlar. X dediğim değer buradan ne gelir? Şunu yüzde çarparsan on üzeri eksi iki x eşittir. yüz çarpı on üzeri eksi dört gelir. X dediğim değer buradan kaç gelir? sıfır nokta sıfır bir gelir. Doğru mu? on üzeri eksi iki gelir. O da sıfır nokta sıfır bir yapar. Ee, dolayısıyla bu ifade yalan olur. Sonuncusuna geldik. P O H bölü pH dört bölü üçtür. Şimdi P O H'ı kaç? O, O H derişimi on üzeri eksi sekiz olduğu için P O H'ı sekizdir. pH'ı kaçtır arkadaşlar? altı. sekiz bölü altı da dört bölü üçe eşittir. Doğru cevabımız ne olur? Ceyhan olur. Soru yedi. Bakalım ne diyor? sıfır nokta bir molar N H üç yüz mililitre. N H üçün bazlık sabiti verilmiş bu vatandaş zayıf baz. sıfır nokta bir molar H N O üç. Bu ise en kuvvetli değil mi? Kezzap. Kuvvetli asit. Yukarıda verilen çözeltilere hacimleri yüz katına çıkıncaya kadar su ilave ediliyor. Tamam. Son durumda H N O üçün P O H değeri on bir olur. Şimdi gençler buradaki kuvvetli asit olduğu için bunun derişimi H artı derişimi kaçtır? yüzde yüz iyonlarına ayrıştığı için sıfır bir. Peki hacim yüz katına çıkarsa derişim yüzde birine düşer. E on üzeri eksi biri neye böleceksin? yüze böleceksin. Doğru mu? on üzeri eksi bir bölü yüzden ne yapar? on üzeri eksi üç yapar ki pH kaç gelir buradan arkadaşlar? üç gelir. pH üç ise P O H kaç olur? on bir olur. Birinci ifade Doğru. A şıkkı. N H üç çözeltisinin iyonlaşma yüzdesi artar. Doğru. Zayıf asit ve bazlarda hatırla yorum kısmından e, saf su ilavesi iyonlaşma yüzdesini arttırıyordu. Dolayısıyla bu ifade doğru. İster zayıf asit olsun ister zayıf baz. İsterseniz nedenini de hatırlayın bak. N H üç suda diyelim. Artı H iki O. Buradan N H dört artı artı O H eksi şeklinde iyonların ayrışıyordu. Şunların altına da suda yazacağız değil mi? E peki ve burada bir denge söz konusuydu. Sen şimdi buraya su ilave edersen hacim arttığından dolayı derişimler azalacak. Ürünlerde iki tür madde olduğu için buradaki azalma daha fazla olduğundan dolayı Le Chatelier'e göre denge bunu arttırabilmek için ne tarafa kayacak? Ürünlere. Dengenin ürünlere kayması da N H üçün daha fazla iyonların ayrışması demektir ki iyonlaşma yüzdesi artar. Başlangıçta pH değeri oranı N H üç bölü H N O üç ondur demiş. Bak şunun neyini bulmak lazım? P O H'ını bulmak lazım. Peki ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. sıfır bir. Eksi x kadar iyonlarına ayrıştı. X bundan, x bundan. Buradan sıfır nokta bir eksi x dengeye geldiğinde x x. Yani x kare bölü sıfır nokta bir eşittir on üzeri eksi yediden. X dediğimiz değer ne çıkar arkadaşlar? on üzeri eksi dört gelir. on üzeri eksi sekiz, on üzeri eksi dört. X dediğim O H değil mi? Dolayısıyla bu vatandaşın P O H'ı dört geldi. Bu vatandaşın pH'ına gelince o da bir geldi. Değil mi? Başlangıçta çünkü sıfır nokta bir molar. E peki neyi soruyor şimdi bana? pH değerleri oranı. Aa, bak bunun pH'ı kaç? pH'ı on değil mi? N H üç bölü H N O üç on bölü birden ondur. Doğru. H N O üç çözeltisinin H artı iyon derişimi, derişimi değişimi şeklinde olur. Ne yaptık? Su ilave ettik ya. İyi de arkadaşım su ilave ettiğim zaman H artı derişimi azalır. yüzde birine iner ama burada denge söz konusu değil ki tekrar artsın. Değil mi? Şurası için dese belki O H için söyleyebilirsin. Ama burada öyle bir durum yok. Şu ifade doğru demiştik arkadaşlar. N H üç çözeltisinin pH zamanla pH az, zamanla pH azalır demiş. Ne yapıyoruz? Su ilave ediyoruz. Su ilave ettikçe N H üç çözeltisindeki O H derişimi azalıyor. O H derişimi azaldığı için H artı derişimi artıyor. pH azalıyor. Uzun bir yorum sorusu. Ama cevabımız ne arkadaşlar? Denizli. Soru sekiz. Bakalım ne diyor? Aynı elementleri içeren oksijenli oksitlerde oksijen sayısı arttıkça e, asitlik kuvveti artar. İşte bunlardan bahsediyorum gençler. E, oksijen sayısı şu daha kuvvetli yani. Ondan bahsediyorum. Eşit derişimli çözeltileri ile ilgili. Şu daha kuvvetli olduğunu söyledim. İyonlaşma yüzdesi yüksek olan hangisi oldu? Bu. Daha kuvvetli asit olduğu için. Birinci ifade yanlış. Daha kuvvetli asit olduğu için daha fazla iyonlarına ayrışacak. Dolayısıyla da asitlik sabiti daha yüksek olacaktır. İkinci ifade de yanlış. Üçüncüye gelince gençler elimizde bir zayıf asit var ya da zayıf baz var. Zayıf asidin ya da zayıf bazın konjugesi kuvvetlidir. Şimdi H C L O, H C L O, H C L O iki dedik ya. Şimdi bunların asitlik kuvveti böyle ya. Bunların konjügeleri olan C L O eksi ve C L O iki eksinin bazik kuvvetleri arkadaşlar aha şekil böyledir.
Asidik kuvveti büyük olanın bazik kuvveti düşüktür. Ya da asidik kuvveti düşük olanın bazik kuvveti yani konjügesinin bazik özelliği daha yüksektir. Dolayısıyla üçüncü ifade doğrudur. Doğrudur sorduğu için cevabımız Ceyhan. Soru dokuz. Bakalım ne diyor? H X asidi ile Y O H bazının oda sıcaklığındaki eşit hacimli çözeltileri karıştırıldığında e, oluşan çözelti ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır diye sormuş. Gençler bu çözelti asit çözeltisi ama bana P O H'ı vermiş. Bunun pH'ını da yazayım bir. pH dediğimiz kavram kaç gelir? dört. Dolayısıyla bu çözeltinin içerisindeki H artı derişimi çözelti asit olduğu için eşittir on üzeri eksi dört molardır. İyi de H X eğer kuvvetli olsaydı, H artı artı X eksi olsaydı ve kuvvetli olduğundan dolayı yüzde yüz iyonlaşmış olsaydı çözelti sıfır nokta bir molar olduğu için H artı derişimi de sıfır nokta bir molar olurdu. Çünkü tamamı iyonlarına ayrışırdı. Ama H artı derişimini kaç bulduk? on üzeri eksi dört. Dolayısıyla H X dediğimiz zayıf asittir. Geldim Y O H'a. Y O H'ın P O H'ı bir ise demek ki O H derişimi kaç arkadaşlar? sıfır bir. Peki bunun iyonlarını ayrıştıralım. Y O H iyonlarını ayrıştı. Y artı artı O H eksi. Değil mi? Şurada denge vardı. Dengeyi unutmayalım. Burada ise denge yok. Neden? E çünkü çözelti sıfır bir molar. O H derişimi de sıfır nokta bir molar. Nereden anladım? P O H bir ise O H derişimi on üzeri eksi birdir. Yani sıfır nokta birdir. E peki bu yüzde yüz iyonlaşıyorsa bu ise nasıl bir baz arkadaşlar? Kuvvetli baz. Peki şimdi e, oluşan tuz. Peki bu ikisinin reaksiyonundan oluşan tuz Y X tuzu değil mi? Y X tuzunda zayıftan gelen iyonun konjüge asidi. Zayıftan gelen iyon kim burada? X eksi. X eksi iyonları hidroliz olacaktır. Ve üçüncü şıktaki gibi X eksi su ile tepkimeye girerek H X artı O H eksi. Neden? Çünkü baz kuvvetli olduğu için bu tuz bazik tuzdur. Dolayısıyla ortama ne verecektir arkadaşlar? O H verecektir. Oluşan tuzun katyonu demiş. Hayır, anyonu hidroliz olur. Birinci ifade yalan. pH yediden küçüktür. Hayır, bu çözelti baz çözeltisi olduğu için bu ifade yanlış. Ee, X eksi artı H, işte bu ifadeye doğru demiştik. Yanlıştırı sorduğu için cevabımız ne olacak? Denizli. Soru on. Bakalım ne diyor? İki tane asit çözeltisi vermiş. on üzeri eksi dokuz, on üzeri eksi yedi. Peki K A'sı bunun daha büyük. Doğru mu? K A'sı büyük olan daha kuvvetli, daha fazla iyonlarına ayrışıyor. Buna göre pH değerinin H F'nin P O H değerinin oranı bir bölü ikidir. Hemen bulmak lazım. Şimdi bu vatandaşı iyonlarına ayrıştıralım. H C O O H iyonlarına ayrıştığı zaman H artı artı C O O H C O O eksi şeklinde ayrıştı. Sonra da H F iyonlarını ayrıştırdığımızda buradan H artı artı flor eksi şeklinde. Çözelti kaç? sıfır bir molar değil mi? Eksi x kadar iyonlarını ayrıştı. X bundan x bundan. Dolayısıyla da x kare bölü sıfır nokta bir neye eşitmiş? on üzeri eksi dokuza. X dediğim değer buradan on üzeri eksi beş gelir. Şurası on üzeri eksi sıfır nokta bir. on üzeri eksi dokuz yaptı. X kare on üzeri eksi on yaptı. X kare on üzeri eksi on ise x eşittir on üzeri eksi beş. Yani bu. Bu çözeltinin o zaman pH değeri kaç gelir gençler? beş gelir. Buraya geldim.
P O H'ını da yazalım hatta. P O H'da kaç gelir? dokuz gelir. Buraya gelince çözelti sıfır nokta bir eksi x kadar iyonların ayrışsın. X bundan, x bundan. Bu durumda x kare bölü sıfır nokta bir, şu x'i ihmal ediyorduk. Eşittir on üzeri eksi yedi derseniz x eşittir buradan kaç geldi? on üzeri eksi dört. Bunun pH'i ise ne yapar arkadaşlar? pH'i dört. P O H'ı kaç yapar? on yapar. Ne diyor birinci ifadede? Şu çözeltinin pH'inin diğerinin P O H'ına beş bölü on yani bir bölü iki. İyonlaşma, asetik, formik asitin iyonlaşma yüzdesi daha yüksektir diyor. Hayır. Burada on üzeri eksi beşi iyonlaştı, iyonlarına ayrıştı. Burada on üzeri eksi dördü iyonlarına ayrıştı. Bunun için bu ifade yanlış. H F'ninki daha yüksektir. O H iyon derişimi tabii ki e, H artı ikinci çözeltide, buradaki çözeltide H F çözeltisinde H artı derişimi daha fazla olduğu için O H derişimi daha küçük olacaktır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Yanlışı sorduğu için cevabımız Bursa, yani yalnız ikidir. Soru on bir. Bakalım ne diyor? Zayıf asit olan H C N ile zayıf baz olan metilamin, etilamin bileşiklerinin eşit mol sayısında çözülmesiyle elde edilen çözeltide. Tamam, tuzu oluşuyor. Bu tuz ile ilgili. Bir kere bu vatandaş her ikisi de zayıf olduğu için hem anyonu hem de katyonu bu iyonların ayrıştığında ne oluşturur biliyor musunuz? C H üç, C H iki, N H üç artı ve C N eksi iyonları oluşturur. Anyonu, yani bunun her ikisi de zayıftan geldiği için arkadaşlar bunun hem katyonu hem de anyonu hidroliz olur. Anyonu C N eksi artı H iki O. Bu vatandaş bazik, e, C N eksi anyon ortama ne verecek? O H eksi iyonu verecek. Şu da ne verecek arkadaşlar? H artı iyonu verecektir. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Bazın K B değeri asitin K A değerinden büyükse, ha bak bazın K B'si asitin K A'sından büyükse o zaman baz daha kuvvetli olur. Baz daha kuvvetli olursa son durumda ortam bazik olur. Ortam bazik olduğu için de P O H yediden küçük olması lazım. Bu ifade yanlış. Tuzun hem anyonu hem de katyonu hidroliz olur. Doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve üç yani Edirne'dir. Soru on iki ne diyor bakalım? sıfır nokta bir molar iki yüz mililitre N H üç çözeltisi ile sıfır nokta beş molar kırk mililitre H N O üç çözeltilerin oda sıcaklığında karıştırılması. Şimdi şu vatandaş N H üç nasıl bir bazdı gençler? N H üç dediğimiz zayıf bazdı. Peki H N O üç nasıl bir asitti? H N O üç ise kuvvetli asitti. O zaman ikisinin arasında oluşacak tuz ne karakterli olacak? Asit karakterli olduğu için ikinci ifade yanlış. E, asidik çözelti oluşacak son durumda. Dolayısıyla pH yediden büyüktür ifadesi bu da yanlış. Peki geldim çözeltide N H dört artı. Evet şimdi bu oluşan tuzun formülü, bu ikisinden oluşan tuzun formülü ne olur arkadaşlar? N H dört N O üç olur. Ve burada zayıf bazın konjüge asidi durumunda olan N H dört artı iyonu su ile tepkime vererek, e, ortama ne verecektir? H artı verecektir. Çünkü çöz-, e, oluşan tuz nasıl bir tuz arkadaşlar? Asitik tuz olduğu için sulu çözeltisine ortama H artı vermesi lazım. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Yanlıştır sorduğu için cevabımız Denizli.